Merhaba arkadaşlar, ben leaflook. Bugün yine I Am Fish'in ikinci bölümündeyiz. Level 3'te kalmıştık en son, bir süs havuzuna düşmüştük. Oradan devam ediyoruz bakalım. Ay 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 ay, yoruldum. Evet. Öncelikle şurada fitness yapan, fitness mi vardı, yoga mı yapan ablalarımızı rahatsız edelim. <laughs> Şaka yaptım lan, gir içeri. Gir. <laughs> Sinirim bozuldu. Evet, havuzun sonuna doğru bir bakalım. Şu Greg değil mi bizim Greg? Kova burada mı hala? Biz kovayı içeri düşürmüştük ama. Greg Reis. Çıkarmış kovayı.
My poor bucket.
Ağlıyor. Bir tane kova için ağlıyor bir de. İşte insanoğlu arkadaşlar. İnsanoğlu. Bu ne? Fışkiye. Ne yapacağız? Fıskiye mi çıkacağız? Abi çok cesur bir balığım gerçekten. Aa, delik var. Tamam. He, fışkiye bizi fırlatacak, tamam. Maşallah. Ay maşallah be. Ölüyordum ha bu arada. Neyse, yol zaten açık. Yağmur kanalından devam ediyoruz. <clears throat> Bu arada benim kendi izlediğim kadarıyla oyunla alakalı. Buradan ana abi gördüm. Akvaryumun içine mi? Aa, başka balık daha var. <laughs> Haber reis. <laughs> Merdivenden aşağı mı? Orada kapı kapalı gördüm. Kapı kapalı. Burada aşağıda bir kapı açık. Soldaki kapı açık. Merdivenden aşağı düşünce bir şey olmuyor mu gerçekten bize? Evet, gerçekten. Akvaryumda çatlama bile yok yani. Helal olsun. Şu kapı açık şuradan herhalde. Şunu bir zorlayalım. Şunu bir zorlayalım. Direkt dış kapıya benziyor çünkü. Ha, yok bu değil. Tamam, diğer kapıdan. Diğer kapıdan abi. Diğer kapıdan. Ses geliyor şuradan. Sandalye bir işe yarıyor mu? Bir işe yaramıyor. Abi klima nasıl vurmaya başladı bir saniye. Heh. Ne şarkı bu be? İğrenç. İğrenç. Bu kapıyı zorlayalım. Küçücük bir fişle direkt dışarı açıldı kapı. Bu taraftan mı? Bu tarafta merdivenler. Bu tarafta checkpoint noktamız var. Yürü reis buradan. Yürü dört pörtlek. Bak bir adamın gözlerine bak, benim gözlere bak. Benim gözler Sharingan. Adamın gözler bayağı normal insan gözü işte yani. Tss, tamam. Parkur kolaya benziyor. Çekil la, çekil çekil. Gerizekalı bebe. Ya balığa takıldım ya. Öl sen de öl benimle birlikte.
<laughs> Gerizekalı şu idiot yüzünden balığa takıldım. Yön veremedim akvaryuma ya. Birader yararın yok, bari zararın olmasın ya. Buradan. Zaten kontroller yeterince zor. Hop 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 çevir. Çok güzel drift atarım bu arada. Çok güzel. Arkadaşlarım bana hep derdi ki Doğukan gerçekten bir fish tank'le, yani akvaryumla çok güzel drift atıyorsun. Tamam, bu taraftan. Çok hızlanmayalım. Çok hızlanırsak kontrol daha da zorlaşıyor. Şu gerizekalı balık bak, benim balığa takılmaktan düşüyorum ya. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Reis bu tarafa gel. Reis göz lan gerizekalı. Hayatta tutan adam benim. Buradan devam, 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 devam. Tamam. Buradan soldan mı çıkacağız? Galiba evet. Lan dur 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 dur. Lan. Heh. İyi bari. Checkpoint'imizi aldık. Yine karşıdan karşıya geçme mission'ı mı bu? Araba geliyor. Tamam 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 tamam. Şu tarafa gideceğiz. Bak bir de burada hız kesici var. Speed bump var. Hiç hızını kesmiyor ya. İnsan bir görür. Önünden bir akvaryum geçiyor. Akvaryum yani. Araba kullanırken önünden geçen akvaryumda mı görmezsin ya? Ya demek ki önüne top gelse, çocuk mocuk çıksa arkasından umurunda olmayacak. Patlatacak geçecek herif. Saldım, kendi gidiyor zaten. Checkpoint'imizi aldık yine herhalde. Aa, denizi gördüm, tamam. Bas baba buradan denize. Bas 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 bas. Bas buradan denize, kesin gidiş var. Bas, karşımızda deniz. Hem tatlı suda nefes alıyor hem tuzlu suda nefes alıyor. Ne güzel iş. Burası ne? Bir dakika, burası niye böyle bir rampa ve ucunda şey var? Merdiven var. Çok mantıksız geldi yani. Evet, duramayacağım. O yüzden arabaları artık tamamen şans meselesi. Arabanın çarpıp çarpmaması. Senden kurtuldum ya, ona seviniyorum ben şu anda. Gerçekten. Etrafı bir gözleyelim. Evet, buradan çıkış yolu çıkarsak sanırım bir boka yaramayacağız. Şuradaki delikler bir işe yarıyor gibi abi. Aynen bak, boru var burada. Bu boru oraya, bizim gerizekalının o tarafa gidiyor. Boru mu deneyeceğiz şimdi? Demek ki bu değilmiş. Hangisi dışarıya atıyor abi? Hangisi dışarıya atıyor bakalım. Hangisi dışarıya doğru su fırlatıyor? Hangisi dışarı? Şu mu? Şu. Şunun boruya bakalım. Bunun boru buradan böyle. Buradan böyle sanırım. Bilmiyorum. Dört yol aslında değişiyor olabilir. Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan böyle. Böyle devam. Az önce girdiğim yer değil mi? Bu muydu? Diğeri miydi benim girdiğim? Deneyelim.
Bayağı geziyoruz. Bütün havuzu döndük ve ne tarafa atacak? Yes sir. Gidiyoruz. Fanus'tan çıktık.
I'm just in Pepperash for the day.
Fanus'tan çıktık.
Come see the wild dog race. I live over in Yellington.
Bardak diyorum, ne bardağı?
For ages. I hear there's this new
Beni alın lan biriniz. Biriniz beni alın. Ben vazgeçtim. Denize menize gitmiyorum ya.
Oh yeah, I saw Doris eating one the other day. It had this huge stone inside it.
Birader önüne bak. Aa!
Catch on.
Umurunda değil karının.
Hazard.
Ne tarafta, bu tarafta mı? Kimsenin umurunda değil. Ben bu arada Baba bilerek tekme atıyor. Bo. Oğlum siz var ya gerçekten hayvan düşmanısınız. Size yazıklar olsun be. Bunu kontrol etmek de zormuş. Senin Allah... Abla sakın sakın. Yalnız balıktaki gerçekten bu özgürlük duygusu bak bir tek kimde var biliyorsunuz mu? Eren Yeager. Bunu kontrol etmek bayağı zormuş bu arada ya. Az önce bak bilerek tekme attı ama gerçekten balıktaki bu özgürlük duygusunu Eren görse tebrik ederdi. Düşme. Yavaş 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 yavaş. Evet dikeldik. Bitti, buraya kadarmış. Eyvah düşüyormuş kendi kendine. <laughs> Bitti, buraya kadarmış. Bir daha hareket ettiremiyoruz. Tamam, buradan böyle çevireceğiz. Bu çok zor ya. Bu çok zor. Yavaşla yavaşla yavaşla. Tıs, tıs, aman ey. Köşeye gelince döndürüyoruz. Şu köşeye. Heh. Birazcık bu köşeye. Çok gittin. Tamam tamam tamam. Tamam, yolu takip et Dogi. Buradan güzel bir drift atar mıyız? Viraja aldık sayılır. Bayağı tek teker gidiyoruz ama. Hii! Aman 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 aman. Heh. Gerçekten balık şu an içinden tamamen şey. Tatakae. Tatakae. Bu arada büyük bir aot fanı oldum arkadaşlar yokluğunda. Yani bir sene boyunca ne yaptım derseniz aot izledim derim size. Hiç umurumda olmuyor bu arada. Tamamen yolun götü. Dur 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 dur. Tamam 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 tamam. Tamam. Ulan Eren olsa gurur duyardı valla. Şuradan mı? İnşallah benim kontrolüm düş. Ya ben kaldım böyle. Hı. Hı. Düşmem değil mi ya? Düşmem, saldım çünkü kendi gidiyor şu an. Herhalde oyun o kadarını da halletmiştir. Burada yoksa nasıl gideceğim ya?
Kendin dönersin. Yaparsın. Becerirsin. Tamam bak kontrol etmeme gerek yokmuş. Tamam buradan tersten şöyle şey yapalım. Bak çatladı bu arada şey. Şişe. Bayağı küçücük bir balık oyununu gerçekten böyle aşkla oynuyoruz. Buradan düz gideceğiz. Yavrum düz gideceğiz. Yavaşla, sakin, sakin. Tss, ey, ey, yavaş, ey. Buradan hafif ver. Bu arada denememi istediğiniz oyunları yorumlara yazabilirsiniz. Deneriz, bakarız, seversek seri yaparız. Ben bu oyunu böyle birazcık sevdiğim için hani bir de video olsun diye açıkçası. Hazır evdeyim bugün. Video olsun diye birazcık ikinci bölümünü de ondan çekiyorum yani. Birinci bölüm yayınlanmadan ardı ardına çekiyorum. Zaten üstümdeki tişörtten de bellidir. Gerçi her gün aynı şeyi giyiyorum ama yani. <laughs> Bir şey fark etmiyor benim için yani. <laughs> Abi düz yolda git. Heh. Heh, tamam. Checkpoint'imi alalım. Tamam. Sağdan mı soldan mı? Sağda da yol var. Gibi. Solda da yol var gibi derken döndük artık ya. Köşeye takılmışım. Aman aşağı düşme abi ya. Gerçi buradan denize atlasak yetişir mi? Yukarıdan hani aradaki mesafeyi de pek göremiyorum. Kafamı niye çeviriyorsam. Mesafeyi pek göremiyorum ama neyse dur bakalım. Birazcık daha sağ tarafa doğru gidip oradan kendimi denize atacağım. Dön baba buradan. Dön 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 dön. Kamyon çeviriyoruz sanki. Allah'ım Allah'ım. Hı. Yavaş. Yavaş. Buradan hafif böyle bir çaprazlama geçer miyiz? Sağa sola çarpmadan geçtik valla. Buradan şu yanlış köşe, yanlış köşe. Dur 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 dur. Heh, şu köşe tamam, şu köşe. Buradan yol yok mu zaten? Bu taraftan gideceğiz. Tamam. Azıcık daha çevir. Heh. Sen birader gerçekten büyük bir balıksın ya. Seninle gurur duyuyorum ya gerçekten yani. Senin adını bundan sonra ananın yapıyorum. Eren birader sıçtık. Sıçtık. Kaç. Kaç oğlum. Kaç oğlum. Kaç ananı <laughs> avradını, nereye kaçacaksın? Surların dışına çıktık arkadaşlar. Tatakae. Tatakae. Tamam, continue. <coughs> Evet. Surların dışında özgürlüğümüzü kazandık arkadaşlar. Sasageyo. Sasa. Hayal mi görüyor? Pardon, hayal görmüyor. Şey ne o? Flashback yaşıyor şu anda. Tatakae. <laughs> Yani özgürsün ama arkadaşların yokken özgürlüğün ne anlamı var? Şu an bize öğreten bu. Gördüğünüz gibi küçücük bir balık oyununda bile, bir platformer, puzzle artık ne boksa oyunda bile parladığını hatırlıyor. Şimdi kükremeyi kullanacak.
Baya şey ya, ısırdığında öyle yıldırım düşüyor ya sarı. Bak şimdi. Oshiyete kudasai. <laughs> Tut.